Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Big Bass Bonanza'dayım. Balıkçıdayım. on dört bin gibi bir kasam var. on dört bin iki yüz elli. Beraber yüz yirmi beşten çevirerek oyunumuza başlayalım. Biliyorsunuz son zamanlarda en çok oynadığım, en sağlam kazandığım oyun Big Bass Bonanza. Onun için buraya yine buradayım. Turboyu da açarak başlayalım. Başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri yorumlar kısmında sabitleyip sizlerle paylaşıyorum. Sağlam yüklemeler, sağlam yatırımlar yaptığım için oynadığım sitenin sağlam olmasına, yatırım çekimin hızlı olmasına dikkat ediyorum. Bu tip şeyler benim için önemli. Merak eden arkadaşlar için de paylaşıyorum. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler. Bugün buradan sağlam güzel bir vurgunla dönelim. dört scatter geldi. dört scatter geldi. Henüz oyunun başındayız. Henüz oyunun başındayken düşürdük şu an. Hadi oğlum. Hadi aslanım, birincisi iki, iki resimde başladık. İki resimde başladık. Tek spinden bin beş yüz. Önümüzde daha on dört tane spin var. Artı onun gelmesi çok yüksek ihtimal şu an. Boş geçmeyelim abi. Boş geçmeyelim. Gönder oğlum. Gönder aslanım. Lan ver resimlerini. Neyse panik yok. Panik yok. Daha on tane spin var. İki resim daha gelecektir ama şu sağlam balıkları kaçırıyoruz şu an. Lan bunlar kaçmasın artık. Müdahale ettim dinamitle beraber. Bunlar severiz oğlum. Kaç tane patlar? dört. dört tane patladı aynen. Güzel, gayet güzel. En alttaki balık gayet sağlam. üç bin dört yüze buradan kasaya koyduk. Tek bir resme artı onu çarpı ikiyi kapıyoruz. Çok güzel başladık. Hareketli başladık. Hızlı başladık. Nazar değmesin oğlum. Bu tempoda devam. Bu tempoda devam. Bugün seni paramparça edeceğiz. Bir resim daha geldi. Beklediğimiz o resim geldi. Çarpı ikiyi aldık. Aslında çok daha fazla bir ödeme bekliyordum ama şu an henüz istediğimizi alamadık. Önümüzdeki spinlerden almayı umuyorum. Çarpı iki gelsin bakalım. Çarpı iki gelsin ilk spinden. Patlatarak başlıyoruz. Çok büyük olmasa da bin yedi yüz elli hiç fena değil. Hiç fena değil. Kasaya koyduk. İlk spini yine resimle başlattı. Lan lan oğlum bunlar ne lan? Kaçanlara bak lan. Yapma bunları. Müdahale ediyorum. Hiç fena değilsin. Aslanım benim, süpersin. on numara devam ediyor şu an. Devam. Var mı bu resimlerin devamı? Müdahale ediyorum lan lan boş geçme. Bir tane daha. Bir tane daha şöyle sağlam bir ödeme. Süper olacak. Son iki spin çıkar mı? Pek sanmıyorum artık ama yine de bir ümit. Son spin genelde vermiyor. Vermedi.
Çevirmeye devam. yüz yirmi beşlik beti biraz daha zorlayalım. Şu an benim internetimin hızından kaynaklı biraz spinler yavaş dönebilir. O internetin hızıyla dönüş hızı değişiyor. Ama yine aynı semboller düşüyor. Yani değişen bir şey olmuyor. Sadece biraz fazla bekliyorsunuz, o kadar. Onun haricinde bir durum yok. Bu arada şunu söyleyeyim. Kanalıma yeni gelen bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime selamlarımı gönderiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olup videomu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Zaten abone olursanız bu oyunlar hakkındaki en son gelişmeleri, etkinlikleri burada konuşuyoruz. Bilgisini veriyoruz. Aynı zamanda herhangi bir sorununuz olursa bana YouTube üzerinden, Skype üzerinden ulaşın. Elimden geldiğince yardımcı oluyorum herkese. Size de olurum. Ama daha önce ismini dahi duymadığım siteler için e, abi işte buradan e, bu kadar alacağım var, vermediler, üstüne yattılar vesaire şeyler gibi yazan arkadaşlar var. Ya bu tip siteler için hiçbir şey yapamam, yardımcı olamam. Kim olduklarını dahi bilmiyorum. İsmini dahi duymadığım yerler. Ama ben kendi oynadığım yerleri paylaşıyorum. Yine kendi oynadığım da bir sürü yer var. Güzel. Gayet güzel. Şöyle devam ya. Biraz daha devam bakayım. yüz yirmi beşlik bet. Acaba beti değiştirsem biraz hareketlenir mi oyun? Şu an aklımdan bu soru geçiyor. Beti değiştirsem ya biraz daha zorlayalım ya. Biraz daha zorlayalım. Bu tip ikilemlere düşüyoruz. Düşmemek mümkün değil zaten. Oyun mu açık, bet mi açık? Bet mi kapalı, oyun mu açık? Bu tip sorular aklımızı kemiriyor. Her zaman öyle olacak. Şu an yirmi bin sekiz yüz. Yavaş yavaş döndürüyor. Döndürsün. Yavaş yavaş gidelim. Hasan'ı mimleyelim. Bu arada şey de söyleyeyim. Ben normalde hep kazandığım videoları paylaşıyordum ama abonelerim kaybettiğim videoları da paylaşmamı istediler. İlla paylaş dediler. Ben de başladım paylaşmaya. Kazandığım videolar, kaybettiğim videolar karışık bir şekilde paylaşıyorum. Ama şeyi sorarsanız genel anlamda yani uzun süreli bu oyundan artıda mısın, ekside misin diye artıdayım. Hem de bayağı bir artıdayım. Kazandığım çok daha fazla. Onun için oynuyorum zaten. Kaybettiğim fazla olsaydı oynamazdım. Bırakırdım. Kazandığım sürece de oynamaya devam edeceğim. Bu arada bayağı bir spin çevirdik. Yani şu an oyunu almıyor.
Hadi oğlum artık. Şöyle biraz risk alalım. yüz ellilik betten devam. Gönder gelsin. Biraz hızlan lan. Biraz şöyle hareketlen lan. Zorluyoruz. Bugün balıkçıyı sonuna kadar zorluyoruz. on yedi bin iki yüz yirmi beşten yüz ellilik betten riski aldık. Şu an oyuna giriyoruz. Gönder bakalım. Gönder bakalım. Hadi oğlum. Bekliyorum resimlerini. Bekliyorum resimlerini. Boş geçiyoruz. Lan bu betten boş geçemeyiz oğlum. Boru değil lan. yüz ellilik bet amına koyayım, nasıl atmazsın, nasıl atmazsın. Anasını sikeyim ya. Fena değil. Küfür etmeye başlayınca zaten birden açılıyor ne oluyorsa. Son üç spin. Lan hiçbir şey ödemedin amına koyayım. Ananı sikeyim lan. Dinamit son anda lan, büyük şeyler patlat bari. İki tane. Götüne gitsin ya. Devam, zorlayacağım. Hadi oğlum. Lan hadi aslanım. yüz yetmiş beşlik beti düşündüm ama zorlamayacağım. Devam. yüz ellilik betten devam. Hadi oğlum. Yap gerekeni. Yap gerekeni. Al bizi tekrar oyuna. Yani az önce nasıl oldu aklım hayalim almadı ya. İki tane resim verdi. Saçma sapan ödemeler yaptı. Bir türlü istediğimizi yakalayamadık. Olmadı. Buradan olacak ya. Buradan olacak ama. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Yap şovunu. Lan gönder resimlerini. Ya bu internetin de amına koyayım bugün. Niye bu kadar yavaş ya? İki scatter'da bırakıyor. Lan al bizi tekrar oyuna. Bekliyoruz abi şu an. Ben de sizler gibi bekliyorum. Oyuna girmeyi istiyorum.
on yedi bin üç yüzdeyiz. on yedi bin altı yüzden yüz ellilik betten tekrardan oyundayız. Artık şu istediğimiz, hak ettiğimiz ödemeyi yapması lazım. Sabrettik, sabırla oynadık, zorladık, bırakmadık. Buradan vurgunu yapalım oğlum lan. Lan gönder resimlerini, gönder. Yavşak herif gönder. Ödeme yapmayacağı yere atın. Verem kanser oldum. Kabız ettin ya bugün bizi. on bin de buradan kaçtı. Burası fena değil. Burası fena değil. İkinci resim. üç spin daha var. Boş geçiyor. Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim senin. Deli olacağım şimdi ya. Deli olacağım şimdi ya. Lan olamaz ya böyle bir şey. Orospu çocuğu yüz yetmiş beşe getirdim hadi. Lan alıyor oyna. yüz ellilik betten üç bin ödüyor. Am şaka gibi lan. İkidir aynısını yapıyor. Üçüncüye patlatacağız. Üçüncüye kaçışın yok oğlum senin. Bu sefer beti de arttırdım. Bakayım ne yapacaksın. Büyük bir ara ödeme yapsa şöyle. yirmi beş bin yapsa gideceğim ya. yirmi beş bin yapsa yoluma bakacağım. İki scatter. Hadi lan. Biraz hareketlendi gibi. Dediğim anda tak diye aşağı çekti. Güzel, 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 süper. Süper, on bin sekiz yüz elli dur. Arkadaşlar ben daha fazla şansımı zorlamayacağım. Dediğim gibi yirmi altı bin yedi yüze getirdik kasa. yirmi beş bin olursa gideceğim dedim. Ara ödemeyi bekliyorduk. Geldi. Fişini çektik. Şimdi kaçıyorum. Beni buradan izleyen bütün kardeşlerime, dostlarıma ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın.